Evet, 20 21 Ağustos 2020 Özgül Termal. Ağustos olmasına rağmen hava çok güzel. Çok serin, çok güzel esiyor. Geceleri 10 derece, gündüzde 23-25 derece. Bugün Cuma. Suları şifalı maşallah, elhamdülillah. Gazlıgöl Özgül Termal ne kadar dinlenebilecek güzel bir yer. Hava serin, çok güzel. Burası villa. Burası yüzme havuzu bayanların, ilerideki de erkeklerin yüzme havuzu.